Merhaba arkadaşlar. Bugün Territorial nokta i o oynuyoruz. Ee, siz de indirmek istiyorsanız ben e, nasıl yazılır ve nasıl yüklenir onu onun adını ben linki onun adını ben açıklamalara yazacağım arkadaşlar. Bu oyunun adını. Oyunun adını yazacağım yani. Ee, siz oynadın, oyunun adına bak. Ben oyunun adını e, açıklamalara koyacağım. Siz bakarak e, yükleyebilirsiniz oyunu. Gemi göndereceğim. Gemi. Gemi. Gemi gönderdim. Uy. Bana buradan saldıran birisi var mı? Yani eskiden ülkeler savaşıyordu ya. Birinci, ikinci, üçüncü Dünya Savaşı vardı. Onun pikselli ve oyun hali işte bu. Ne yapıyorsun? Sen kral olamazsın. Bu minicik şeyler ne yapıyor burada? Ne yapıyorsun ya? Ay ezdim. Şunu da bir alalım. Bu da buradan. Oğlum ne kadar büyük olmuşsunuz. Ben sizden daha büyüğüm. Buna gemi göndereceğim. Çünkü e, o bizden ayrı. Bak hala devam ediyor. Oğlum kral olmaya mı çalışıyor? Gemi göndereceğim buraya. Kazık Kate. Bak şurada bir şeyler var. Bana saldırıyor. Şunları da bir alayım. Oğlum bak. Bana saldırmaya mı çalışıyorsun he? Bir sürü büyük ülke var. Ben bunlarla uğraşamam vallahi. Şimdi bu Asta Empire'la karşı karşıya aldık.
Kazandık vallahi, çok hızlı aldık ülkeleri. Ben bunda proyum arkadaşlar. Bir, birkaç gün, birkaç yıl silmeden sonra yeniden yüklerim. Ha, şuradaki ülke var ya, şuraya gemi göndereceğim ve onu alacağım. Neyse. Kazandık arkadaşlar. Okay. Yeni dünya çıkartalım. Şimdi yeni dünya çıkartalım. U S A kırk sekiz ne ya? World Pond. Swap Testers. Middle East. Middle East'te çıkarttım. Türkiye bizimdir. Devleti kurduk. Herkesin şu anda her şeyi az. Türkiye bizimdir oğlum. Şurası. Saldır. Geliş geliş devam ediyoruz. Her taraftan gelişiyoruz. Şuna bak. Bize savaş sataşan olursa ben hemen öldürürüm. Yani yıkarım devleti. Kıbrıs var. Onu almayacağım. Türkiye. Şuraya da gemi göndereyim. Ve orayı da alayım. Aşağıda biz böyle duruyoruz. Kralız biri. Neyse, savaşa hazırlanın. Türkler savaşa hazırlanın. Dırr dırr dırr. Ez ez ez. Ez bunlar da böyle. Bunlar ne kadar minik şeyler. Azerbaycan da bizimdir. Bizim kardeşimiz. Azerbaycan'ı alamazsınız. Bu renk yakışmış gibi duruyor. Bak, buradaki minik şeyi aldım. Bak şuradaki Türkmenistan'a da almışlar. O da bizim, o da bizim kardeşimiz. Orayı da alacağım şimdi. İlerle. İlerleyin Türkler.
Aa, Türkmenistan'ı alıyoruz. Çünkü bizim kardeşimiz. Oyunda yani, gerçekte değil. Türkmenistan da artık bizim oldu, kardeşimiz. Vallahi bayağı büyük olduk. Şu vuruşa bak. Vallahi çok büyük vuruş yapıyoruz. Geller. Başka oyuncular şimdi bizim öldürdüğümüzü söylüyor. Arkadaşlar ben bunu ilk yüklediğimde başka bir Türkiye vardı. Oyunu silip tekrar yükledim. Neyse en azından hepsini alıp kazandık. Hepsini aldık haha. Hiç ülke kalmadı şu anda. Ha, şurada bir ülke varmış bak, bana saldırıyor Boraman. Boraman çok küçükmüş. Yeni dünya oluşturalım. Bu sefer ee, bu sefer halo olsun. Halo. Halo çok değişik. İsland'da oynayalım bu sefer. Bu da sonuncusu olsun. Aa, yine çıktık ortaya. Hızlı. Hızlı ben, hızlı. Sonic gibi alıyorum her şeyi. Al al al. Şu anda minik bir kral olduk ama yavaş yavaş büyümeye başlayacağız. Bak bir sürü ülke var burada. Oğlum bu kadar büyük bu kadar minik ülkeler olmaz. Kendinizi bir büyütün. Orası benim yerimdi. Ben orayı alacaktım. Kalmar uğruyor. Bari iki top var burada. Ne yapıyorsunuz siz burada? Sıkışık şeyler.
Ah, şurada bir şey var. Şurada da aldım. Hepsini indiriyorum. Şurada bayağı büyük bir ülke olduk. Yalnız adım iki Arda Kasdemir. Gibi gönderemiyoruz, tamam. Bayağı büyük ülke olduk bir anda. Bize sataşan biri vardır belki. O yüzden onu öldürelim. Sen mi sataşıyorsun bana? Ya da ya da sen mi sataşıyorsun bana? Ya da sen mi sataşıyorsun? Ya da sen mi? Hepsini öldürelim bir. Krala sataşmak istemiyorlar. Sovyetler Birliği bile oyuna katılmış. Sovyet Union Sovyetler Birliği'dir. Sovyetler Birliği oyuna katılmış. Alayım şunu da. Balbuk Sul Balbuk Sultan gitti. Al şunları. Oh, kazandık artık. Victory! Victory! Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.